Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Vakıflar Bankası ile birlikte devam edelim. Vakıflar Bankası'nda teknik görüntü güzel. Diğer bankalara göre daha iyi gidiyoruz ve daha sağlam duruyoruz. Ben bu açıdan Vakıflar Bankası'nı e, özellikle özel sektördeki bulunan Garanti, Yapı Kredi, Akbank gibi şirketlere göre daha iyi buluyorum. E, İş Bankası onlardan bir tık daha iyi. E, bir sonraki sefer o. Ama İş Bankası'ndan da bir tık daha iyi Vakıfbank. Çünkü daha sağlıklı duruyor. Daha güçlü duruyor şu an için. İyi bir şekilde Şubat ayına giriyoruz. O yüzden bence diğer bankalara göre sağlam gözüken ve yeni aya iyi giren bir Vakıfbank var. Diğer bankalara kıyasla bakıldığında. Diğer bankalarda sorun yok aslında. Onlar aşamıyor. Sorun bu. Teknikleri bozuk değil. Negatif hiç değil. Sadece aşamıyorlar. Vakıflar Bankası'nı bunlardan ayıran özellik bu noktayı aşmış ve bu noktadan uzaklaşıyor olması. Yani diğer bankalarda umut ettiğimiz, ümit ettiğimiz olay Vakıfbank'ta yaşanıyor. İşte bu. Yani bu şekilde bankaların anlattığım fiyatları aşması gerekiyor. İşte Vakıfbank aştı artık. Bu yüzden Şubat ayına giriyoruz ve Şubat ayı boyunca da fiyatlarda kısa bir güncelleme artık yapıyoruz. Birlikte takip ettiğimiz fiyat şu olacak. yirmi dört lira doksan iki kuruşun altına inmeyen. O yüzden bunları kenara alıyorum. Yani burada dursunlar ama bunlarla işimiz şu anlık yok. Şimdi yeni bir güncellemeye gidiyoruz. Diyoruz ki bu saatten sonra artık Ocak ayının son iki haftası boyunca da kapanışlar istikrarlı geldiği için yirmi dört doksan iki altına inmeyen, yirmi beş lira kırk kuruşun üstü fiyatlayan kalan bize bir Vakıflar Bankası lazım. Bundan sonraki Şubat ayı boyunca, Şubat ayı sonrası dönemde, önümüzdeki süreçte izleyeceğimiz olay budur. Biz bu fiyatların altına inmediğimiz müddetçe Vakıflar Bankası'nda herhangi bir bundan sonra sorun beklemiyoruz. Artık şirketin mücadelede başarılı olduğunu, hareketlerin önünü, yönünü, yukarını açmaya başladığını, hedef potansiyelinin yukarı yönlü olabileceğini anlatıyor ve şirkette artık hedefler konuşabileceğimizi vurguluyoruz. Hedeflerden kastımız neydi? yirmi altı sekiz yüz yirmi yedi hedef birdi biliyorsunuz ki. Bak geldi.
yirmi yedi aşılırsa istikrarlı bir şekilde yirmi dört, yirmi yedi dört yüz, yirmi yedi beş yüz hedef iki, yirmi yedi doksan yirmi sekiz hedef üç. Bu şekilde yirmi dokuz üç yüze kadar potansiyelin önü açık. Haberiniz olsun. Artık başlıyor Vakıflar Bank deriz. Yeter ki bozmasın kendini. yirmi beş kırk üstü fiyatlasın. yirmi dört doksan iki altına inmesin. Bu. Olayımız bu şekilde olacak. Bilginize bu fiyattan üstü kapatıp kaldığımız, tutunduğumuz müddetçe de performansın yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını hep beraber bekliyor olacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.